Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Six Guns Online'dan e, ilk ikinci bölümüyle daha, ay, üçüncü bölümüyle daha karşınızdayım. E, dirile basacaktım, oyun bitti. Oo, on dört level olmuşum. yetmiş beş can yeter. What? Hı. Öldürdük tabii ya. Siz ne yürüyorsunuz öyle ya? Ben karanlık karanlık. Ya nerede şu adamlar be? Şöyle birazcık açabilir miyim arkadaşlar? Size birazcık daha açıklık geldi bana da. Nerede? Neredeyim lan? Ah! Oha. Bir elmasım var. Ve adam öldürdü. Neyse. Arkadaşlar level atlayınca bayağı para, azıcık para veriyor. Hatta bayağı veriyor. Yani çok güzel. Adamın sesini duyuyorsunuz. Bayağı ses yapıyor kendisi. Hiç benden olmadı şu. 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 Silahı bayağı iyiyim. Göstereyim size. Benim mükerrer atışım olduğu için daha güçlüyüm. Takımımı bir kere ben kurtardım arkadaşlar. Yani dört sıfır gidiyordu. altı sıfır, yedi, yedi, dokuz yaptık işte. Benim takımlarımın ölmesi sayesinde altı sıfır yaptık. altı dokuz. Biz yedi idik, onlar dokuzdu. Ben altı kişi öldürmüştüm. Takımımdan bir kişi bir. Ama benim takımımdaki çok öldüğü için güzel oyun yapamadım yani. Oyun yapamadım güzel. E, ondan e, şey yaptı. E, bizim benim e, benim takımdakiler öyle öyle e, gitti ama ben de bir kere öldüm. Bir kere.
Tabi Tesla'yı öldürecek bir kere. Bizim elmasımızı da para, paramı otuz beş bine ya da yirmi beş bine toplatıyorum. Bence yirmi beş bin olsun. Tesla'ya toplatmayacağım. Çünkü Tesla fazla can götürmüyor. En iyisi pompalı. Çünkü pompalı yakına gelince bayağı fınya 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 fınya. Hem iyi hem güzel can götürüyor. Ondan pompalı alacağım. Böyle be. A- ayaklarım orada kalmış öyle. Bayağı para veriyor ya bu. Ne yapak? Ya üçüncü benden olmama işi ya. Bir kere benden oldum. Oha. Canım bitmedi. Ya da bu güzel can götürüyor ya. Şuna bak. on dört can götürüyor. Şuna bak be. Bir, yeni başlayana yirmi otuz falan can götürüyor. Güzel bir silah. Emre beni al. Oh. Ne güzel öldürdüm şöyle. Böyle diye. Biraz kapayalım ha. Çok iyiyim sizde. Sen o silah kullanmasını bilmiyorum. Ben öğrene öğrene geldim buraya. Ee, gördün mü gelene? Aynı silah almış. Ama kullanmasını bilmiyor ben. Onu öğrene öğrene geldim buraya. Ha, sen ahmak. Red Wolf T R'deki Emre şunu doya doya öldürür. Ben de doya doya öldürüyorum. Emre ne olur beni çetene al. Cevap bekliyorum senden yorumda. Ben Melih Mustafa, sesim de böyle. Sesimi bilmiyorsun, böyle sesim. Önceki videolarıma bakarak da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Mert misin, Emre misin, sen mi izliyorsun, kim izliyor? İşte. Takım işi böyledir. Ne yapalım? Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, yarınlar. Abone olmayı unutmayın.